Ekosistemi oluşturan cansız öğeler fiziksel ve kimyasal unsurlar olarak ikiye ayrılır. Buna göre yağış, su, protein, rüzgar öğelerinden hangileri ekosistemi oluşturan kimyasal unsurlar içerisinde yer alır? Su arkadaşlar, bunun yanında proteinleri biz kimyasal öğeler içerisinde alırken diğerlerini fiziksel öğeler içerisinde alabiliriz. Yani 2 ve 3'ün burada doğru cevap olduğunu C şıkkı olarak değerlendirdiğimizi, bunun yanında yine bu genel tabloyu hatırlarsak ekosistemi cansız ve canlı olarak ikiye ayırdığımızı, cansız öğeler içerisinde fiziksel ve kimyasal olarak ikiye ayrıldığını, ışık, nem, ısı, toprak gibi durumların fiziksel öğeler, bunun yanında kimyasal öğeler içerisinde inorganik olanlar içerisinde su, karbon, hidrojen, oksijen, fosfor, azot olduğunu ve yine organik maddeler içerisinde de yağ, karbonhidratlar ve proteinlerin olduğunu söyleyebiliriz. Yani bizim şu an bu soru için dikkate almamız gereken nokta burası. Bunu da dikkate aldığımızda 2 ve 3'ün doğru cevap olduğunu C şıkkı olarak dikkate aldığımızı söylemiştik. Aşağıda görselleri verilen canlılar şekildeki besin zincirinde numaralanmış bölümlerin hangisine yer alır? Ki güneşten gelen enerji gösterilmiş. Üretici 1, birincil tüketici 2, ikincil tüketici 3, üçüncül tüketici 4 ve ayrıştırıcılar 5 olarak verilen şekilde numaralandırılmış. Buna göre fare, yılan ve kartalı görüyoruz. Biz fareyi arkadaşlar birincil tüketici kısmında dikkate alabiliriz. Bunun yanında yılan fareyi yediği için ikincil tüketici. Yine kartal da bunları yiyor arkadaşlar. Üçüncül tüketici olarak değerlendiriyoruz. Buna göre ikinci ya da özellikle birincil tüketici olarak aldığımız fare. Üçüncü kısımda ikincil tüketici olarak dikkate aldığımız yılan ve dördüncü olarak numaralandırılan kartalı biz burada üçüncül tüketici olarak dikkate alabiliriz. B şıkkında doğru cevap olarak işaretledik. Besin zinciri ile ilgili aşağıda verilen açıklamalardan hangisi yanlıştır? Besin zincirindeki tüm canlılar enerjiye ihtiyaç duyar arkadaşlar. Ki güneşten gelen enerji olmazsa zaten bizde ya da bir canlının diğer canlıyı tüketerek kazandığı enerji de var. Canlılar arasındaki enerji akışı beslenme yoluyla gerçekleşmektedir. Bu da doğru bir ifade. Besin zincirinde etçillerin sayısının artması durumunda otçulların da sayısı artar demiş. Yanlış bir ifade arkadaşlar. Ki etçillerin sayısının artması durumunda otçulların sayısı artmıyor. Ki bu kısımda yanlış bir ifade olduğunu söyleyelim.
Besin zincirinde aktarılan enerjinin büyük bir kısmı o canlının yaşamı için kullanılırken bir kısmı da bir üst beslenme seviyesine aktarılmaktadır. Tabi bu enerji kısmında biliyorsunuz ki %10 yasası vardı. Yani bir sonraki canlıya aktarılırken bunun %10'luk kısmı aktarılıyordu enerji olarak. Besin zincirindeki temel enerji kaynağının güneş olduğunu da tabii ki biliyoruz. Örneğin güneşten gelen ışınlar bitkiler tarafından kullanılıyor ve bu şekilde orada yetişmesi ve büyümesi sağlanıyor. O yüzden doğru cevabın C şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Aşağıdaki haritada bazı alanlar taranarak numaralanmıştır. Haritada numaralanmış alanların hangilerinde üreticilerin sayısı daha azdır? 1 numarada verilen yer Alaska ki biliyorsunuz ki soğuk bir alan. 2 numara özellikle ılıman okyanusalın görüldüğü Kuzeybatı Avrupa kısmı verilmiş. 3 numarada Büyük Sahra'nın olduğu kısımları içermekte. 4 numara ise Japonya olarak karşımıza çıkmakta. Verilen alanlarda üretici sayısının daha az olduğu yerler arasında 1 numara. Çünkü soğuk bir iklim var. Çok fazla orada canlı yaşamını göremeyebiliyoruz. Bunun yanında 3 numarada verilen çöl alanlarında yine diğer 2 ve 4 numaralı alana göre üretici sayısının daha az olduğunu söylemek mümkündür. Yani 1 ve 3'ün diğer iki alana göre daha az üretici barındırdığını söylemek mümkündür. O yüzden de doğru cevabımız B şıkkı olarak değerlendirilebilir. Tik ağacı çift çeneklilerden doğal rengi sarı, zamanla havada kendiliğinden koyulaşan bir ağaç türüdür. Hindistan, Malezya ve Endonezya gibi Güney ve Güneydoğu Asya ülkelerinde yetişir. Bazı türleri yağışın 500 mm olduğu yerlerde yetişirken çok sıcak ve yağış miktarı 5000 mm civarındaki olan yerlerde daha fazla yetişir. Haşere ve kurt barındırmayan özelliğinden dolayı mobilya ve kaplama üretiminde kullanılır. Sanayide ham madde olarak kullanıldığı için sayıları son yıllarda azalmıştır. Parçada numaralanmış bölümlerin hangisinde tik ağacının bulunduğu ekosistemin fiziksel unsurlarından bahsedilmiştir? Şimdi fiziksel unsurlar deyince arkadaşlar oradaki ne alıyorduk? Yağış ve sıcaklığı alabiliyorduk. O yüzden burada sıcak ve yağış miktarı ile ilgili verilen kısım bizim için en önemli noktayı oluşturuyor fiziksel unsurları dikkate aldığımızda. O yüzden doğru cevabımızın C şıkkı olduğunu söyleyelim. Görselde verilen besin piramidi aşağıdaki biyomlardan hangisine aittir? Tropikal yağmur ormanları, yaprak döken ormanlar, iğne yapraklı orman, savan, çalı. Şimdi bakıyoruz ki ot toplulukları verilmiş.
Bunun yanında uzun boylu ot toplulukları var. Orada zebraları görmekteyiz. Aslanları görmekteyiz. Ki zebra, aslan gibi birçok canlıyı içinde barındıran ve uzun boylu otlardan oluşan savan biyomu verilen kısımda değerlendirilebilir. Tropikal yağmur ormanlarında arkadaşlar biz daha çok kuş türlerini ve yine maymunlar gibi canlıları görebiliyorduk. Yaprak döken ormanlar kısmında ki burada ağaçlar yok, daha çok gördüğümüz gibi uzun boylu ot toplulukları verilmiş. Çalı dediğimiz zaten maki gibi, işte ne var? Zeytin mesela en önemli maki türlerinden birisi. Defne, zakkum görülebiliyor. Bunun yanında iğne yapraklı ormanlar zaten soğuk alanlar verilmemiş. O alanlara tilki, ayı gibi bazı canlıları görüyorduk. Doğru cevabımızın da D şıkkı savan olduğunu burada belirtelim. 10 ile 20 derece enlemler arasında uzun boylu ot toplulukları ve burada genelde belgesellerin çekildiği alanlar olarak da değerlendirebiliyorduk. Birçok belgesel bu alanlarda çekiliyordu. D şıkkı doğru cevabımız oldu. Karbonun doğadaki döngüsü çok yavaş gerçekleşmektedir. Ancak insanın doğaya müdahalesi sonucunda özellikle litosferde, yani taş küre, yer kabuğunda bulunan karbonun kullanılması ile atmosferdeki karbon oranı hızla artmaktadır. Bu durumun ortaya çıkmasında fosil yakıt kullanılarak enerji üretilmesi. Neydi fosil yakıt? Linyit, taş kömürü, petrol, doğal gaz gibi yakıtları dikkate alıyorduk. Ve bunların yakılması sonucunda özellikle çok fazla karbon açığa çıkıyordu. Karbondioksit açığa çıkıyordu. Motorlu taşıtların artması ki bunun sonucunda yine karbondioksit oranı artıyor. Sanayi faaliyetleriyle yine karbondioksit oranı artıyor. Yani bu durumun ortaya çıkmasında karbon miktarının ya da karbondioksit oranının artmasında bu üçünün de etkili olduğunu söyleyebiliriz. Ki biliyorsunuz ki şehirleşmiş alanlarda daha fazla karbon oranı söz konusu olmakta. O yüzden de doğru cevabımızın E şıkkı olduğunu söyleyelim. Haritada numaralanmış alanların hangisinde oksijen üretimi daha fazladır? Oksijen üretiminin daha fazla olduğu alanlar ormanlık alanlar arkadaşlar. Bitki örtüsü bakımından zengin olan alanlar. 1 numara Grönland zaten buzulların olduğu bir alan. 3 numarada özellikle kuzey kısımlarında çok dar bir alanda Akdeniz iklimi görülse de yine çöl ikliminin görüldüğü alanlar arasında. 2 numaraya baktığımızda çöl alanları da orada bulunmakta. 5 numarada Akdeniz iklimi ve çöl alanlarını görmekteyiz. 4 numara ise arkadaşlar ekvatoral iklimin görüldüğü bir alan. Ve burada tropikal yağmur ormanları söz konusu. O zaman bunlar içerisinde oksijen oranının daha fazla olacağı yerin 4 numaralı merkez ya da 4 numaralı alan olduğunu söyleyebiliriz. D şıkkı doğru cevabımız oldu.
Manisa'nın Alaşehir ilçesinde yaşayan Ahmet Bey tarımsal verimi arttırmak için aşağıda verilen çalışmaları yapmaktadır. Artezyen kaynaklar kullanarak sulama yapmakta. Artezyen arkadaşlar iki geçirimsiz tabaka arasında bulunan suyun insanın sondaj yani kuyu yardımıyla suyu yüzeye çıkarması anlamında dikkate aldığımız kaynaklar. Toprak verimini arttırmak için yapay gübre kullanmaktadır. Yapay gübre kimyasal gübre. Hayvan dışkılarının organik tarımda ya da organik tarım alanlarında kullanmaktadır. Dördüncü öncülümüzde tarım ürünlerine zarar veren böcekleri kimyasal ilaçlarla yok etmektedir. Ahmet Bey numaralanmış çalışmalardan hangisiyle azot döngüsünü doğrudan etkilemektedir? Şimdi azot döngüsünü tekrar hatırlayalım arkadaşlar. Ki burada bu sık sık gözümüzün önünde canlanmalı. Yine bu tür sorularda özellikle önemli. Şimdi hayvansal atıklar nedir? Hayvan dışkıları. Organik tarımda bunu kullanmış. Burada hayvansal atıkların azot döngüsünde ki doğrudan etkilediğini biliyoruz. Bunun yanında diğer bir nokta olarak gübre. Tabi burada kimyasal gübreler içerisinde azot var ki azot oranı yüksek gübreler de var arkadaşlar. Belki bilenler vardır ki yapay gübreyi de kullanması yine doğrudan bunu etkilemektedir. O yüzden doğru cevabın 2 ve 3 yani C şıkkı olduğunu yine söylemek mümkündür. Tabi kimyasal ilaçlar ve artezyen kaynaklar sulama verilen kısımda söz konusu değil arkadaşlar. Dediğimiz gibi sağ kısımda gösterdiğimiz görselle bunu destekleyebiliriz. Ve buna bağlı olarak da C şıkkını doğru cevap olarak aldık. Manisa'nın Alaşehir ilçesinde yaşayan Ahmet Bey tarımsal verimi arttırmak için aşağıdaki çalışmaları yapmaktadır. Artezyen kaynaklar kullanarak sulama yapmakta. Toprak verimini arttırmak için yapay gübre, kimyasal gübre kullanmakta. Hayvan dışkılarını organik tarım alanlarında kullanmakta. Tarım ürünlerine zarar veren böcekleri kimyasal ilaçlarla yok etmektedir. Şimdi artezyeni daha önceki sorularda açıklamıştık ya da yine açıklayalım. Artezyen iki geçirimsiz tabaka arasında bulunan yer altındaki suyun insanın sondaj kuyu yardımıyla borularla oraya ulaşarak yüzeye çıkarması. Bunu da yine verdikten sonra sorumuza bakalım. Ahmet Bey'in tarımsal verimi artırmak için yaptığı çalışmalardan hangileri ekosisteme daha fazla zarar vermektedir? Şimdi burada arkadaşlar yapay gübre, kimyasal gübre ve ilaçlama toprağa daha fazla zarar vermekte. Çünkü kimyasal bir şey toprağa girdiğinde oradaki canlıları, ekosistemi olumsuz yönde etkileyebilmektedir. O yüzden de burada daha fazla zarar verecek uygulamaların 2 ve 4 olduğunu söylemek mümkün. Yani D şıkkı doğru cevap olarak değerlendirilebilir.
Yukarıda verilen olaylardan hangilerinin gerçekleşmesi durumunda atmosferdeki oksijen oranı azalır? Yeşil bitkilerin fotosentez yapması sonucu oksijen oranı artmaktadır. Çünkü fotosentez sonucu karbondioksit alınırken ve dışarıya oksijen verilmektedir. Havadaki su buharının fotolizi demiş. Yine fotoliz sonucu arkadaşlar ne oluyor? Oksijen oranı artıyor. Bunun yanında fosil yakıtların yanması sonucu karbon oranı artarken ya da karbondioksit oranı artarken oksijen oranı azalmaktadır. Canlıların solunum yapması ki oksijen alıp karbon veriyor. O da oksijen oranını azaltıyor arkadaşlar. O yüzden 3 ve 4'ün havadaki, atmosferdeki oksijen oranını azalttığını, karbondioksit oranını arttırdığını söyleyebiliriz. Doğru cevabımızın da 3 ve 4 E şıkkı olduğunu söylemek mümkündür.